Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kadirli'den bir gün paylaşacağım arkadaşlar. Kadirli'mizde dolu yağıyor. Dolunun şeklini, hani yağış şeklini göremesek de sandalye var burada. Sandalyenin üzerinde, evet, yağmur da gözüküyor. Burada sandalyenin üzerinde dolular olduğu gibi çıktı. Dolu yağış şekli gözüküyor. Burası bir Kadirli'de bir köy arkadaşlar. Yağmurun güzelliğine bir bakar mısınız? Bahar yağmurları ve çok güzel böyle yağmur yağıyor böyle sakin sakin insanın içi açılıyor. İleride bahçemizde yemyeşil oldu yağmurdan sonra. Pencereden çektiğimiz için arkadaşlar bir noktayı çekebiliyoruz. İçeriden dışarı çıkamadığımız için bir noktadan çekiyoruz. Yağmurlu, dolu yağıyor, yağmur yağıyor. Evet, burası da evin bahçesi. Evet arkadaşlar, da yan taraf pencereden çekildi. Evet. Yağmur yağmaya devam ediyor. Etraf hep baharda artık yeşerdi. Yemyeşil etraf çok hoş. Evet. Çok harika gözüküyor arkadaşlar köyümüzde. Bahçelerimiz artık yavaş yavaş yeşeriyor. Burada da çiçek var. Buralar hep evin bahçeleri arkadaşlar. Evet, şimdi de Osmaniye'mize gelelim arkadaşlar. Kadirli'den çıktık. Ve şimdi de ateşimizi yaktık. Közümüz oldu. Üzerine patateslerimizi koyduk. Patateslerimizi közleyeceğiz. Ne de güzel olur arkadaşlar. Evet. Burada da semaverimizi yaktık. Burada da çayımızı demleyeceğiz.
Bahçemizde bir piknik yapalım dedik. Semaverimizin ateşi dışarıya doğru hep taştı. Dışarıda yanıyor, içinde <laughs> fazla yanmıyor. Evet, şimdi patateslerimizi karıştıralım ki patateslerimiz yanmasın. Hani böyle patates közlemeyi önceden sobalarda falan, kuzine sobası olanlar bilir. Kuzine sobalarda hani böyle patateslerimizi közleyip yapıyorduk. Biz de bunu bahçemizde yapalım dedik. Böyle bir günümüzü değerlendirelim. Çayımızla birlikte yiyelim dedik. Evet, burası da yine bahçemiz arkadaşlar. Bahçemizde patateslerimiz var. Zeytin ağaçlarımız var. Evet, patateslerimiz yakından çektik, daha güzel gözüküyor. Çok da güzel oldu patateslerimiz. Evet, burada da yine kedi otu diye bilinen bir otumuz vardı. Burada da lalemiz, gelincik otumuz açmış. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu yeşilliğin içinde çok güzel gözüküyor. Evet, burada da bir yine şifalı otumuz var. Pembiş pembiş açmış. Lalemiz. Gelincik otunun çiçeği arkadaşlar. Bazı yerde lale deniyor. Bazı yerde gelincik otu deniyor. Evet arkadaşlar, şimdi de yenilebilir ot türlerimizden gelinciğimizin yeşil olan kısmını topluyoruz. Yenilebilir ot. Haşlayıp salatası yapılıyor bunun. Zeytinyağıyla birlikte. Ve bir de böreği yapılıyor arkadaşlar. Böreği de çiğ olarak yapıyoruz ama çok güzel oluyor. Ispanaktan daha lezzetli oluyor. Yenilebilir ot türlerimiz. Burada zeytin ağacımız var.
Gelinciğimizin artık yavaş yavaş tomurcuklanmış. Evet. İçindeki rengine bakmak için şöyle bir açalım istedik. Daha renk vermemiş, beyaz olmuş. Evet, gelincik otumuzu toplayacağız yine. Evet arkadaşlar, çok güzel bir ot. Bu otumuzun da bir şifası var ama arkadaşlar ben bilmiyorum, şifası olduğunu biliyorum ama hani duymuştum, şu anda unuttum. Bilenler varsa yazabilir. Biz de öğrenmiş oluruz hem de. Evet, burada da sözüm ona büyüklerimiz eşek turpu diyorlar. Bunun da salatası yapılıyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Burada da bu sarı çiçeğimizin artık tomurcuk hali, tohum olacak. Doğamız çok güzel arkadaşlar. Etrafımız yemyeşil arkadaşlar. Videomuz bugünlük bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz yorum ve desteklerinizi bekliyorum. En önemlisi de yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.